Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sizinle birlikte bu oyunu oynuyoruz işte. Real Racing. Hemen başlayalım.
Git bir elini yıka öyle gel.
Abim video çekiyor.
Hemen başlayalım.
Ne güzel olmuş.
İşinde aksilik olmuş.
Bakın oyuna. Benim Nissan 2002 model.
Olmuş.
Seni şöyle bir atak lütfen.
Ya salak orada niye geçiyorsun?
Senin burada ne işin var? Hı?
İbrahim.
Efendim.
Bak yemek yiyorsun, telefonumu alıyorsun. Farkındayım. Yine alışacağım telefona.
İbrahim.
Okullar açılıyor, telefonu unutun. Getir bana telefonu. Getir çabuk.
Anne video çekiyor.
Tamam getir getir çabuk dur.
Ah, şu kızlarını geçiyorum bak sizin yüzünüzden.
Elini yıkadın. Vallahi gel bakayım. Sabunladın. Aferin. Akıllıca hemen geldin, donunu her şeyi çıkarttın. Sıkıldın.